Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Öykü, hadi arkadaşlarına bir selam ver.
Selam arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Teras.
Nereye?
Teras.
Tarihi fırına, değil mi? Ne yapacağız? Sahur.
Sabır.
Sahur videosu çekeceğiz. Ege ne çekeceğiz? Ne çekeceğiz?
Ramazan ayının son sahurunu çekeceğiz.
Evet. Bursa'da tarihi Aptal Fırını'na gidiyoruz.
Gece saat 2 inşallah açık.
İnşallah açıktır. Bakalım kapalı da olabilir değil mi Öykü? Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Hadi arabamızı bulalım.
Gel.
Hadi Öykü.
Hadi yürü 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 yürü.
Oo, hava da yağmurlu, çok soğuk. Çok soğuk.
Soğuk mu?
Evet Öykü, hadi. Hadi Öykü, çabuk arabamızı bulalım. Çok soğuk ve yağmurlu bir hava var. Gece saat 2.
Millet diyecek bunlar deli.
<laughs> Evet, arabayı bulduk.
Mahallenin bir delisi.
Arabaya.
Hadi.
Bunlar.
Hadi geçin arkaya.
Geçin arkaya.
Geçin, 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 geçin.
Geç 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 geç.
Öykü.
Bursa'nın en başı yere gidiyoruz.
Evet, Bursa'nın en meşhur yerine gidiyoruz. Tarihi Aptal Fırını'na gidiyoruz. Ne yiyeceğiz Öykü?
Evet.
Simit, başka?
Tahinli pide.
Tamam bir de.
Evet, börek, her şey.
Şimdi meyve içeceğiz.
Meyve suyu içeceğiz. Her şey çok güzel değil mi oranın?
Evet.
Çok çok güzel bir sahur yapacağız.
Evet.
Bakalım.
Sahur.
Evet.
Sahur gidiyoruz.
Saat 2'yi 18 geçiyor.
Sahur.
Gidelim bakalım. İnşallah açıktır Öykü.
İnşallah.
Bütün Ramazan boyunca açıktı.
Biraz sonra bize Gizem teyzeyle
Bugün de Ramazan kesin bugün de açıktı.
Bugün de Ramazan ama bugün son gün.
gittik ya. Açık.
Bakalım.
Bugün son sahur biliyor musun Öykü?
Gizem teyzeyle açıktı.
Ramazan'a veda ediyoruz.
Gizem teyzeyle gittik ya.
Ramazan'a veda etmeden arkadaşlarımıza bir video çekelim dedik.
Anne. Anne. Anne.
Efendim, efendim.
Gizem teyze gitmiş olabilir miyiz ya?
Yok anneciğim, Gizem teyzen gitmedi diye biliyorum.
Anası öyle çıkıyor. Tekrar geri kapanıyor.
Evet anneciğim. Çok heyecanlıyım. Sen de heyecanlı mısın?
Evet. Evet.
Heyecanlı mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Ege'yi evde mi bıraksaydık Ege'yi? Ege.
Ama televizyon küçük kocaman.
Ne kocaman?
Televizyon küçük kocaman.
Hangi televizyon?
Yaklaşık bir 10 dakika sonra oradayız değil mi?
Ama televizyon küçüldü.
Hadi bakalım.
Bak.
Bugün güzelce sahur yapacağız. Yarın son orucumuzu tutacağız değil mi?
Oruç.
Sonra ne var?
Oruç, oruç.
Yani bugün.
Sonra ne var?
Bayram.
Bayram, evet. Sonra bayramlık aldık mı?
Aldık.
Onları da gösterelim arkadaşlarımıza bayram günü, tamam mı?
Bana aldık mı? Bana aldık.
Sonra ertesi gün bayramlıklarımızı giyeceğiz ve
Tekrardan evimize gidiyoruz.
evet, bayramlıklarımızı giyeceğiz ve büyüklerimize gideceğiz değil mi? Anneannemize, babaannemize, amcalarımıza, teyzelerimize gideceğiz. Bayram kutlayacağız. Öykü çok güzel bir gün değil mi? Çok güzel. Bayramları çok severim Öykü.
Ben de.
Gidelim bakalım. Ramazan'ı güzelce uğurlayalım. Sahurumuzu yapalım. Ondan sonra bayrama kavuşalım. Evet Öykü yaklaştık. Ama Öykü çok kalabalık gözüküyor. Bak kaldırımın üstüne araba park etmişler Öykü.
Kaldırımda bile arabalar var ya.
Gördün mü anneciğim?
Oo, karşıya baksana.
Öykü neredesin? Neredesin?
Baksana şuraya, şu yana bak yana. Bu normal yerde bile tıklım tıklım.
Oo, Öykü bakar mısın insanlara? Çok kalabalık gözüküyor arkadaşlar.
Oo, bu tarafta hiç park yeri yok zaten.
Kalabalık.
Evet.
Gelemedik galiba.
Evet, şimdi arabamızı park edecek yer arıyoruz.
Ya geldik yine
Geldik. Geldik evet. Öykü.
ama yapar.
Egeciğim biraz durur musun? Geri durur musun?
Bakacağım.
Ablanı da göstereyim. Öykü görüyor musun?
Geliyorum.
Nasıl? Çok kalabalık gözüküyor değil mi? Ege çok kalabalık değil mi?
Daha yeni kişiler gelmiş gibi gözüküyor.
Kaldırımın üstüne bile araba park
Vallahi
Aa, ışıklar.
etmişler.
Işıklar.
Şimdi arabamızı park edecek yer bulmamız lazım.
Mağazaya geldik. Işıklar ki. Anne ışıklar.
Evet ışıklar. Arabamızı park edelim.
şuradan dönelim de.
Arkadaşlar biz şu an mağazalı yola geldik ama biz mağazaya gitmeyeceğiz.
Evet burası Öykü'nün sevdiği Zafer Plaza'nın yolu.
Mağaza.
Onu söylüyor arkadaşlar size. Şu arabamızı bir park edelim. Hemen dönelim değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar geldik. Arabamızı park ettik. Öykü çok park yeri aradık.
Evet.
Evet hadi Ege gel.
Hani o polis, o birisi polis oldu.
Evet polisler de var. Evet polisler de sahur yapmaya gelmiş gel.
Sabun, sabun, sabun.
Evet. Herkes sahur yapmaya gelmiş. Çok kalabalık.
Evet.
Çok park yeri aradık. Her yer çok kalabalık.
Oraya gittik.
Evet.
Polisler gider oraya.
Evet anneciğim. Şimdi
O büyüdü kocaman olmuş, oraya nasıl girecek? Şimdi biraz arabamızı park edeyim de biraz yürüyelim.
evet biraz yürüyeceğiz sadece. Şu karşı taraf Çok sıra var galiba. Bu kadar kalabalıktan belli olduğu gibi değil mi Öykü? Hadi Öykü gidelim bakalım.
Güzel ama.
Arkadaşlarımıza da gösterelim. Hadi Ege yürü bakalım.
Tavuğu olsun çek.
Egeciğim dur bakalım. Öykü hadi hadi ilerle.
Oldu mu?
Bakalım çok sıra var mı? Ay Öykü çok kalabalık. <laughs> Gel. Gel. Öykü çok kalabalık. Herkes sahur yapmaya gelmiş.
Evet.
Evet. Geç anneciğim. Gel sıranın sonunu bulalım. Gel sıranın sonunu bulalım.
Merhaba gençler.
Evet. Sıra bitti mi?
Bitti.
<laughs> Evet.
Dur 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 dur.
Simitler, poğaçalar hazır.
Anneanneye de aldık.
Anneanneye aldık. Anneanneye de bırakalım.
Tertemiz perişan.
Tamam mı? Sonra eve gidip simidimizi, poğaçamızı yiyelim.
Yiyelim.
Çok güzel. Evet aldık arkadaşlar. O kadar sıranın sonu geldi. Saatlerce bekledik ama değdi. Çok güzel oluyor. Değil mi Öykü?
Evet.
Çok güzel oluyor.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Tamam. Eve gidelim şimdi sıcak sıcak yiyelim, tamam mı? Tamam mı Ege?
Ay bu da yiyeceğim. Bu da yiyeceğim.
<laughs> Tamam, onlara bir tane böreği aç, ver yesinler.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz şimdi evimize.
Ay.
Ha.
Evet, şimdi simitlerimizi aldık, değil mi? Tahinimizi aldık, böreğimizi aldık. Anneanneye geldik, sürpriz yaptık.
Evet.
Ve yiyoruz değil mi Öykü? Güzel mi? Beğeniyor musun?
Ben beğeniyorum.
Evet. O zaman bütün arkadaşlarımıza hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar diliyoruz. Son sahurumuzla değil mi?
Ay bunları. Evet. Al bunları.
Arkadaşlarımız için video çektik.
Al bunları.
Sen ye ye, bırak sen.
Onları çok seviyoruz. Değil mi Öykü?
Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar, iyi bayramlar diliyorum.
Görüşürüz.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Zile basmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.